Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar şipşak yapabileceğimiz çok basit, çok kolay, çok pratik bir tatlı tarif vereceğim. Kahvenin yanına acil bir misafire yapabileceğimiz bir tatlı. Kadayıf sarması tarif vereceğim. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz. Şimdi tarifime geçiyorum. İlk önce arkadaşlar tavamı ocağa aldım. Bir yemek kaşığı tereyağı ilave edip erittim. Daha sonra kadayıflarımı içine döktüm. Bir miktar kavurdum tereyağı ile. Daha sonra tepsiye yaydırttırdım ve soğumasını bekledim. Bir miktar da ceviz attım kadayıflarımın içine. Şimdi sıra geldi muhallebisini yapmaya. Tenceremi ocağa aldım arkadaşlar. İçine yarım paket margarin ilave ettim veya tereyağı da olabilir. yedi yemek kaşığı un ilave edip iyice kavurdum. Unun kokusu gidesiye kadar. Unum kavruldu. İçine bir litre süt ilave ettim. Daha sonra karıştıraraktan muhallebi haline getirmemiz lazım. Bir su bardağı şeker ilave ettim içine. Muhallebim oldu. Şimdi vanilyayı ilave ettim içine. İyice karıştırdım ve ocağın altını kapadım. Daha ince kıvam alması için mikserle çırptım arkadaşlar. Tepsiye yaydığım kadayıfların üstüne hepsini döktüm. Şimdi artık soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. İyice soğuması lazım. Muhallebim soğudu. Şimdi artık kesiyorum arkadaşlar. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben içine muz koydum arkadaşlar. Ceviz de koyabilirsiniz içine. Ve rulo halinde sarıyorum. Servis tabağıma alıyorum. Aynı işlemi bütün tepside uyguluyorum arkadaşlar.
Muhallebili kadayıf sarmam hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi süslemesi size ait. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. İsterseniz çikolatalı sosla da süsleyebilirsiniz. Ben çilekli sosla süsledim. Servis yaparken de üzerine ceviz koydum. Gerçekten çok pratik, çok lezzetli bir tarif, yapmanızı tavsiye ederim kesinlikle. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.